Efendim TEKİRDAĞ'DA Halk Sağlığı Haftası kutlamalarında renkli görüntüler yaşandı. Bando takımının çaldığı şarkıyı duyan bir kadın yolun ortasında gönlünce oynadı. O gülümseten anlara gidelim şimdi de birlikte.
Bando davul, zurna, saksafonla Ali Cabbar'ı çaldı. O da kendini tutamadı, böyle oynadı. Kapaklı'da Halk Sağlığı Haftası kutlamaları vardı. Önce bando takımıyla birlikte sağlık yürüyüşü yapıldı. Yoldan geçen kadın bando takımını gördü, elinde poşetiyle doyasıya oynamaya başladı. Onu görenler alkış tuttu, gülümseyerek kaydı aldı.